Merhaba sevgili hastalarım. Bugün e, Balıkesir'den gelen inşaat mühendisi Haşim Bey ile birlikteyiz. Bize geliş şikayetleri yüzünde geniş gözenekler, geçirdiği akne izlerine bağlı, sivilcelere bağlı gördüğünüz gibi izler, skar dokuları. E, bunlar neden oluyor? Hani bilinçsizce yapılan cilt bakımları, sıkmalar. Sizin de herhalde öyle oldu değil mi?
Evet, sıkma üzerine.
Sıkma üzerine oldu. O yüzden mutlaka cilt bakımlarının bile artık e, doktor kontrolünde yapılmasını öneriyorum. Yoksa şu şekilde geniş gözenekler kalıyor. E, hatta şurada gördüğünüz gibi lekeler kalıyor, kız kızarıklıklar kalıyor. Ama bunları tedavi ediyoruz. Tedavileri e, çok kolay tedaviler değil, bir seansta olacak tedaviler değil ama düzenli gelindiğinde bir buçuk, iki veya iki buçuk ay gibi bir sürede yaptığımız e, lazer fraksiyoneller, mikrodermabrazyonlar, mezoterapiler, e, dermastamp gençlik kalemleriyle çok iyi sonuçlar alıyoruz. Bugün size de bunu uygulayacağım Haşim Bey. Hoş geldiniz. Bize güvenip geldiniz. E, canınız acımayacak ufak ufak bir takım karışımlar var. Bunları dolduran, içinde hyaluronik asit ihtiva eden, burada dolgu görevi yapan, geniş gözenekleri küçülten bir takım tedaviler yapacağım. E, cildinizin en alt dokusunu iyileştirme. Bir takım kremler vermişlerdir size belki hekim arkadaşlarım ama daha çok kullanmadınız mı?
Yok, kullanmadım.
Sürdüğümüzde onları cildin en altına inmeleri yüzde bir ile üç. Ama ben bu şekilde minik minik iğnelerle yüzde yüz etki sağlayacağım. Çünkü dermis tabakasına vereceğim. Başlıyorum. Bu taraftan başlayalım. Evet. Bu şekilde var mı bir ağrı acı? Çok e, incedir iğnenin ucu. O yüzden çok ağrı acı duymazsınız. Yok değil mi?
Çok hafif.
Bakın özellikle çok hafif var. Oradaki geniş gözenekleri dolduruyorum. Bu bir tedavi metodu. Bu en ağrılı ve acılısı. Ee, bunun dışında oksigeneolar yapıyoruz. Mikrodermabrazyon yapıyoruz. Orayı ölü tabakayı soyuyoruz. Alttan taze yeni pırıl pırıl bir cilt çıkartıyoruz. Bu yaptığım birinci seansta bile hemen bir hafta içinde ne kadar gerilediğini, iyileştiğini siz de fark edeceksiniz.